Ve oha!
Şimdi dili değiştirelim. Ayarlardan geliyoruz. Türkçeden. Diğer dil arkadaşlar. Ben bugün şu Hebrev'de, Hebrev'de açtım sandıkları. Anladınız mı? Hebrev'de açtım. Diğer gelen dil. Polski'de açacağım şimdi. Polski'de basıyorum. Emin misin diyorum. Ve Hakan'ın hesabından sandıklarımızı açmaya başlayacağız. Eminim tabii ki.
Şunu seninle. Ve oha! Abi Tomar yedi yüz elli üç ile sen de çıkartıyorsun sürekli. Abi ikidir sen de çıkıyor bana, ikidir Gale çıkıyor. Lan ne oluyor lan? Arkadaşlar senin hatırına yine like istesem atarsanız değil mi? yüz bin like'ı geçeriz diye tahmin ediyorum. İki tane Tomar yedi yüz elli üç videosu çektim. İkisinde de Sandy çıktı abi. Bu tesadüf olamaz. Gerçekten bu tesadüf lazım maalesef ya. Tüh. Evet taşım geldi. Şimdi iki tane ne diyor karakter gelecek diyor değil mi? Evet geldi. Abi altı tane, tam altı tane arkadaşımızın yorumunu okudum. beş tanesi gerçekleşti. Tomar yedi yüz elli üç işte bu. Oha! Abi Tomar yedi yüz elli üç ne yapıyorsun sen? Abi ne oluyor lan? İki tane efsanevi çıktı lan. Ne yapıyorsun sen Tomar? Abi Tomar yedi yüz elli üç gerçekten doğru.
Şimdi dili değiştirelim. Ayarlardan geliyoruz. Türkçeden. Diğer dil arkadaşlar. Ben bugün şu Hebrev'de, Hebrev'de açtım sandıkları. Anladınız mı? Hebrev'de açtım. Diğer gelen dil. Polski'de açacağım şimdi. Polski'de basıyorum. Emin misin diyorum. Ve Hakan'ın hesabından sandıklarımızı açmaya başlayacağız. Eminim tabii ki. Allah belanı versin Supercell ya. Vallahi rezillik ya. Rezillik çıktı arkadaşlar ya. Aç şu iki mega kutuyu da. beş ya. Ha beş çıkmadı. Bundan da çıkmadı. on üç tane elmas verdi ama. altı. Woo! Efsanevi. Gizemli. Ve destansı. Üçünden biri çıkacak şu anda. Lanet olsun pislik. Sen pisliksin be adamım. altı yazdı orada, gördüm. Sağ altta altı yazıyor be adamım. Oluyor, az kaldı, az kaldı. Like. Like verin. Ya like verin vallahi yırtarım. Bak like verin. Like atın yoksa yırtarım. Lan şaka lan, atmayın lan. Atmayın lan, tamam. Like de atmayın, paylaşmayın da, açıyorum ya, şaka yaptım. Like ve paylaşım benim için bir önemi yok ama ben sadece siz bir silkelenin kendinize gelin diye şey böyle fake attım, anladınız mı abi? Ölü gibisiniz bugün. Chat, bir, chat bile akmıyor yani. Ne oldu size ya? Basıyorum. Basıyorum.
Basıyorum. Basıyorum. Basıyorum. Huh. Ne gelecek lan? Ne gelecek? Ne gelecek? He? Ne gelecek oğlum? Spike çıkacak diyor. Ah. Seymen Mansur, Ali Efe Kılıçer yayını paylaşmışlar. Oo! Ah! Allah'ım! İşte bu canlı yayında. İşte bu video. Of, Crow'um ya Rabbim sana. Seni ben var ya yerim, yerim. Polonya dilinde Crow çıkartıyorum abi. Polonya dilinde Crow çıkartıyorum abi. Yerim ya. İçeride de şey çalıyor. Kırmızı balık gö, kı, sarı karga göle, kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor. Sarı karga gölde, kırmızı kırmızı yüzüyor. Delirdi. Ali delirdi şu anda. Vallahi yemin ederim hiç beklemiyordum lan. Uh. Kuruk seni var ya yerim ben kuruk.